Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Turf Wars oynuyoruz. Mineplex serverındayız gördüğünüz gibi. 15.6 sürümünden giriyorum. Şu an yanımda kimse yok. Gördüğünüz gibi oyunun başlamasına 2 saniye varmış. Bakalım. Bu oyunda orta seviyede bir şeyim var, oyunum var yani orta seviye bir oyuncuyum. Bazen gaza gelip 2-3 kişi arda arda da atabiliyorum okları, neyse. Hemen şöyle bir yapalım. Öbür bölümde de hack vardı. Report. Aha. Dur lan, bizim takıma mı geçmiş? Abi dur. Bir tane sıkacağım şunu. Tetikte bekleyeyim ben. Sıktım, tamam. Combat başlamış. Söylemiyorlar. Vururum. Hadi. Hadi. Gel illa ki sana şöyle bir tane sıkacağım. Öleceksin. Öleceksiniz. Abi öleceksiniz. Kaç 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 kaç. Hey kaçalım şöyle bir. Sıkma. Vururum. Abi vurdu ya. Neyse. Galiba o hack bizim takıma geçmiş, hack vardı. Video başlatabilirdim ama ısınmak için oynuyordum. Zaten 5 saniye sonra oyunu kazandık. Onun için başlatma gereği duymadım. Şöyle sallayalım bir tane ok. Gördüğünüz gibi. Kaç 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 kaç. Şimdi ben şurada bir shift. Abi ne shift diyor? Noob değiliz biz. Kaldır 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 kaldır. Peki. Bir dakika. Bu zaman mı başlamış? Aynen. Yap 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 yap. Ege Ege ilk seni keseceğim Ege, gördüm oradan. İlk seni keseceğim Ege.
Vurdum. İlk seni keseceğim demiştim. Hop sen öl bakayım. Öl. Öl. Neyse onu uğraşmayayım. Bir tane vuralım şöyle, sallayalım ok. Tuttu. Kim? Ege. Ege bak yine seni kestim Ege. Cık, vuramadım abi, üzüldüm. Abi bu adam bana taktı ya olayı. Gaza gel. Hadi. Oho ben bayağı bir... Bir dakika, nerede? Kim? Hack bu. Hack bu. Hack bu. Hack bu. Report. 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 Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hack o gördüğünüz gibi videoda çıktıysa Mineplex'i gördüğünüzde report edebilirsiniz. Söyleyeyim. Bir dakika. <laughs> Kaç öyle? Berkay Pro. Vay be. Şimdi şöyle bir hop zıplayıp adamları görelim. Öne bir tane ok. Hadi. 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 Hadi le. Hadi. Hadi. Yes be. Yes be, Ege'ye vurdum, kazanmışız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Merak etmeyin, bir oyun daha gireceğim. 5 dakika kısa oldu. Kısa bir oyun. Resource Pack'ten gördüğünüz gibi ama Resource Pack'ten Block Launcher kullanmıyorum. Resource Pack'ten Nestori'nin pack'ini indirdim. Onda hafif lag mı var? Bir de bana mı öyle? Neyse, bir zorlanıyor tablet şu an. Az önce telefon çaldı, o yüzden şey yapmak zorundaydım, kapatmak zorundaydım. Kaç dakika kalmış? 20 saniye. Bitmeyeyim ya da bir konu hakkında konuşalım. Like atın. En az 2 like.
Oha, hack çıktı. En az 2 like atın arkadaşlar. Turf varsa parkurlar falan bayağı gelir yani. 2 like görmediği için atmıyorum. Abi bu map'i de hiç sevmiyorum. Bu map buraları çok büyük yani. En baştan tam yüksek çıkıp adamları okluyorsunuz da. Bu ne kardeşim ya? Daha yüksek çıkılıyor mu? Koyuluyor mu? Koyulmuyor. Ayağım. Cevap ver bir. Tövbe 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 tövbe. Yani illa yani küfür ettiriyor. <gasps> Ha tam Herobrine bizden de. Kim vurdu merak ettim ama. Dur lan, bizim takımdan kim? Oo, mükemmel alıyorum lan adamları. Hepsi gazdan dolayı. Hadi be. O hack'i de kestim bu arada. Hack'i kestim, ondan sonra videoyu durdurdum. Sen bizden misin? Tamam. Oğlum ya bu baktı, şu adam baktı. Ya da onda bir şeyler var. Hack falan. Sanki görmüyoruz, buradan sıkacaktım da adam sıktı değil mi? Yani adam sıktı. Ben atıyorum böyle okları, belki gider tutar. Vur şuna. Abi önüme niye geçiyorsun? Hey. Haçker. Tam kendi sınırlarında yukarıya çıkacaksın. Niye şey yapıyorsun ki yani? Ege, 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 Ege ata. Aa, bir dakika. Tamam. Abi koyduğum bloklar gözükmedi bir an. Şöyle kapağım. Tamam. Bekleyelim. Tamam. Şimdi maviler çıkın lan kar. <gasps> Abi iki de bir galiba. Kim öldürdü beni? Ege öldürmüş. Ege var ya, sana aga demiştim ben. Neyse önemli değil. Evet.
Adamlar korku mu sağladı? Niye gelmiyorlar beni görünce? Hı. Öleceksin. Neden ilk açıyorsunuz ki? Küfür yemeyi mi seviyorsunuz? Anlamıyorum da. Boyun çok uzadı. Ege. Kestim mi seni? Galiba ben kestim. Okum yok, okum yok, okum yok. Lanet olsun, lanet olsun. Evet, Ege'yi ben kestim. Tamam. Abi ya şey bug oldu. Bak. Bug oldu abi ya. Sprint atmak zorundayım. Öldürün beni. Öldürün. Öldürsene abicim. Öldür oğlum, öldür. Vur bana şöyle. Ya da neyse dur. Bak hep sprint atmak zorundayım. Neyse. Sen çok kaşındın. Vurayım seni böyle bir. Onu ben mi öldürdüm? Aa çıkmadı. Neyse öldürün beni. Kesin beni. Kesin beni kes. Kessen oğlum. Abi bunlar da harbiden bir şey, bizde harbiden bir şey var ha. Kestiniz oğlum beni. Hacklerle uğraşıyorlar salaklar gibi. İlla ki şöyle kafana sıkacağım. Öleceksin. Sanki görmüyoruz da oradan. Abi sıkın kafamı. Bir tanesi sıksın ya. Çok kaşındın sen. Tamam hele şükür ya. Hacklerden dolayı oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir hackler var. Turf varsa gördüğünüz gibi. Hoşçakalın ve bay bay.